Selam HayDay severler. Bir videoya daha başlıyorum. Yorumlarda şeyi soruyorlar. Bu kasaba mahalleye giremediklerini soruyor. Bakın mahalle burada açık. Mahalle kodu da burada. Ben buraya yazdım bunu. Bu kodu yazdığınız zaman, burada etiketi yazdığınız zaman zaten çıkıyor. Ben nasıl birkaç kere denedim olmadı ama sonrasında ben bu kodu yazdım. Oldu yani, mahalleye girilebiliyor, bulunabiliyor da mahalle. Bazı arkadaşlar bunu sormuş. Mahalleye giriliyor sonuçta. Yani girmek isteyen girebilir. Ben bunu hem açıklama kısmına koyacağım hem de şeye koyacağım. Bunu ekrana koyacağım. Biraz daha büyütürüm bunu. Mahalleye girilebiliyor yani. Girmek isteyen bu mahalleye girebilir. Yeni bir level atladım yeni olarak. Şurası açıldı. Çiftçi yardımcıları diye. Çiftlik yardımcıları. Şurada iki kişi var işte. Bir tanesi ismi Rose. Bir tanesinin ismi de Ernst. Bir tanesi bayan olan hayvanlarla ilgileniyor. Erkek olan ise mandıra ve şeker fabrikası ile ilgileniyor. Yani bunların böyle kendi stokları var. Stoklarını ayarlıyorsunuz bu şekilde. Mesela burada gösteriyor stoklarını. Mesela diyor ki mesela 8 tane krema stokla, 9 tane şey stokla, tereyağı stokla. Bunları otomatik olarak yapıyor. Siz burada üretimde azaldıkça, burada siz kullandıkça bu kendi stoğunu tamamlamaya çalışıyor. Bunların kendi şeyi var. Kendi stokları var yani kendi bu kendi ürettiklerini sizin stoğa atmıyor. Kendi stoklarını atıyorlar. Tabii onların da bir kapasitesi var. 30 ürün alabiliyorlar toplamda. Burada stokları ayarlayıp bırakıyorsunuz. O kendi kendine azaldıkça o stoğu tamamlıyor. Mesela ben 8 tane krema demişim mesela. Ben kremayı kullandıktan sonra kullandığım zaman mesela diyelim ki kremayı kullandım. 3 tane kullandım krema. Buraya 5 tane kalıyor. Bu gidiyor kendi otomatik olarak krema üretiyor. 8'e tamamlamaya çalışıyor. Tabii elinde ürün varsa. Ürün varsa yani elimizde ürün varsa bunlar gidip otomatik olarak şey yapıyorlar, üretiyorlar. Ya bu da aynı şekilde. Bu da hayvanları yemliyor ve sonra üretim yaptıktan sonra şeylerini topluyor. Mesela yumurtasını topluyor, sütünü topluyor, şeyini topluyor, yününü topluyor vesaire. Yani bu şekilde sadece bunların sadece ürün olması önemli. Bakın ben buraya mesela ektim mesela. Burada mesela elinde varsa ürün gidiyor mesela yemliyor mesela. Hepsi çoğundan var mesela. Burada sadece şey azalmış. Soya fasulyesi azalmış. Onları da ektim zaten. Burada elimizde sebze olduğu sürece bu hem yemliyor, hem üretiyor, hem yemi üretiyor, hem besliyor, hem topluyor hayvanlardaki şeyleri, ürünleri, materyalleri. Bu şimdi bu yeni açıldığı için 7 gün bana ücretsiz vermiş. Bu daha sonra paralı olacak büyük ihtimal. Paralı bu şey. Bu çiftlik yardımcıları. Tabii şimdi 7 gün bana izin verdi. Yani 7 gün ücretsiz kullanabiliyoruz. Aslında bunlar işimizi çok kolaylaştırıyor. Bunları kullanmak gerekiyor ama tabii bu elmasa dayalı bir şey olduğu için, paralı olduğu için bakalım belki ileride alırım, belki ileride almam.
Bu şekilde bunların çalışma sistemleri böyle aslında güzel bir sistem yapmışlar. 33 levelim şu an. Bir sonraki level'da kasaba bölgesi açılacak ve bir dünya burada şey açılacak. Hayvan açılacak. Bunların ne olduğunu göreceğiz. Ben bunları daha önce görmedim. Kasaba bölgesi açılacak. Büyük ihtimal şurası o. Şurası açılacak kasaba bölgesi. Belki de burada da üretim yapmaya devam edeceğiz. Benim stok sorunum devam ediyor. Yani ambar sıkıntım devam ediyor. Şu an 10 tane var ama tabii sürekli böyle ben bir şeyler üretiyorum burada. Stoğu boşaltmaya çalışıyorum yani orayı azaltmaya çalışıyorum. Civata aslında civata bulsam civatada bunu şey yapacağım aslında, yükselteceğim. Ama civata bulamıyorum tabii. Bu bonuslardan da civata çıkmıyor, az çıkıyor. Civatayı bulamıyorum. İşte hayvanları besledim işte vesaire. Burada o etkinliğe devam ediyorum. Etkinlikte 2400'e geldim. 3500'e geldiği zaman bırakacağım 3500'e. Geri kalanları şuraları zorlamayacağım. Aslında burada civata var ama 10 tane. Bu 7500'e gelmek zor. Onunla uğraşmayacağım. Çünkü seviyem çok düşük. Seviyem biraz yüksek olsaydı bunları tamamlardım ama seviyem düşük olduğu için bunları yapamıyorum ya. Zaten burada 2 gün kalmış. 2 günde bu 7500'e veya 10.000'e ben ulaşamam. Yani belki 3500'e bile ulaşamayacağım. Onu bile bilmiyorum. Ama şu 3500'e uğraşıp şuradaki ödülü almaya çalışacağım. Yani şunu alacağım. Bunu aldıktan sonra işte şuraya zaten bir ufak böyle bir dekorasyon yaptım ben şurada şu şekilde. İşte şuradaki şunu aldım böyle atletizmle ilgili, olimpiyatla ilgili. Şurada kupa var. Kupa işte burada yol var. Olimpiyat meşalesi var. Yani burada ufak böyle bir dekorasyon yapacağım. Olimpiyatlar bitene kadar böyle bir eğlenceli bir ortam yaratırım. Ondan sonra kaldırırım bunları. Şeyi açmaya çalışıyorum ama açamıyorum. Yani bu hem genişletme hem de bu ağıl yükseltme materyalleri çok geç geliyor yani gelmiyor, bulamıyorum. Pazarda da bulmakta zorlanıyorum. Şimdilik böyle devam ediyor. Bu ürünler satılmış, bunları satalım. Bunları satayım. Yani pazarla ilgili bir video çekeceğim. Onun hazırlığını yapmaya çalışıyorum. Şu yem ve ağılı bir ayarlarsam aslında bu ambarda bir sıkıntı yok ama şu ağılda biraz sıkıntım var. Burayı düzeltirsem eğer pazarla ilgili bir video daha çekeceğim. İşte bu sadece işte bu göreve odaklandım. Şu şeyleri etkinliğe odaklandım. Şu etkinliği yapmaya çalışıyorum. Şimdi durum böyle zaten. Şimdi ekmekleri bastım. İşte bundaki görevde ne var mesela? Burada 3 tane şey var. Balık burger var. Ben burada mesela 2 tane bastım mesela. 2 tane balık burger çıkacak. Zaten şunun bitmesine de görevi tamamlanmasına az bir şey kaldı. 2 tane şey yapmışım buraya. Balkabaklı turta var. Onu buradan 10 dakika sonra çıkacak. Bu görevi tamamlamış olacağım ve hemen peşine böyle balık burgeri koyacağım. O da zaten onun çıkmasına da az bir süre var. İşte ürün ekmeye devam ediyorum. Burada bunları göndermeye devam ediyorum şeyleri. Kargo gemisini yüklemeye devam ediyorum. Aslında şuraya açıldıktan sonra bakalım burası ne olacak? Burayı çok merak ediyorum ben. Burası kasaba 34. seviyede, bu kasaba nasıl olacak onu merak ediyorum.
Derbide de sonuncu oldum büyük ihtimal. 8. 9.luğa düştüm. Çünkü görev yapamıyorum yani. Görev limitim dolduğu için bitti benim görevim. 6 tane yapabildim. 9.luğa düştüm. Bir önceki videoda 4.lüğe girerim demiştim ama şu an 9.yum yani. Kaç tane var burada? 13, 14, 15 kişi var. 15'inde 9.yum. Görev yapamıyorum zaten şu an. Görev yapma hakkım kalmadı. Bitti. Bu videoda bu şekilde. Videoyu ben şu an kapatıyorum. Görüşmek üzere.